Arkadaşlar part iki. Az önce yanlışlıkla kapattım. Yani yanlışlıkla değil aslında. Hani sizin bana linçleyeceğiniz bir şeydi deyip kapattım. Çünkü arkadaşlar linçleyeceğiniz bir şeydi. Neyse boş verin onu. Yani kapattım arkadaşlar. O yüzden de böyle oldu. Sonra elimi açayım derken kapandım bir anda. Hmm, şöyle sürdüm. Şimdi saçlarımı tarıyorum. Hmm. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarlarda benden güzel mi var? Bu arada arkadaşlar ben saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Dün yatana kadar saçımla oynadım. Ya saçımı taradım, anlıyor musun? Şekilden şekile soktum. Başka başka. Şimdi elime biraz su aldım. Saçımın elektriğin elektrik olmaması ve kalkmaması için böyle su. Bu arada arkadaşlar şu an saçımı çirkin bile yapsam, şöyle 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 yapsam geçer gider. İsterseniz yapayım. İğrenç gözüküyorum şu an. Şöyle yapayım sonrasında. Hayran oldu bütün bu dünya aşkı. Hazır mısınız? Bir, iki, üç, dört, beş. Başından. Oh. Bu arada böyle böyle yaparken çok zorlandım. Çok kötü belim acıdı. Dünya. Bu arada saçımı toplayacağım şimdi. Şimdi şöyle biraz bekleyeceğim.
Şuradan bir şey var. Saçımın şeyini ayarlayamıyorum. Anlıyor musunuz beni? Hah. Şöyle değil miydin ya sen? Arkadaşlar bir tane abla var. Tamam mı böyle? Saçını şöyle, şöyle, şöyle tarıyor ve şöyle yapıyor. Bir dakika, ben şimdi videodayım diye güzel oldu değil mi? Ben kendim evde yaptım. Ay kendim video çekmediğimde nasıl oluyor biliyor musunuz? Saçım şöyle oluyor. Ne? Şimdi nasıl yaptığımı size göstereyim. Abi sen niye güzel oluyorsun? Kötü olsana ya. Kötü ol hadi. Allah Allah, şu an videodayım diye yapıyorsun değil mi? Saçımla konuştuğum, şu an saçıyla konuşan tek çocuğumsun. Neydi arkadaş? Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar saçının bu tarafını mı daha çok seviyorsun yoksa bu tarafını mı derseler, ben tabii ki de burayı seçerim. Çünkü burası ya mesela arkadaşlar her zaman oluyor. Neyse. Şimdi saçımızı yapacağız. Saçım şimdi arkadaşlar örüyorum. Ama çok sıkı olması gerekiyor.
İlerlemek, özgürlük,
Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda yapıyorum. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka başka diye. Benden güzeli mi var? Bence bu kadar yeter. Hayran oldu gülüm bu dünya. YouTube'da çok güzel akımlar çıkartıyorlarmış gibi gibi davranan kişilere sesleniyorum. İğrenç akımlar çıkartıyorlar. Bir tane kız var. <clears throat> Arkadaşlar şarkı çıkarmış kız. Yani iki şarkısını seviyorum. Ama bir tane şarkısı var. İğrenç. Tamam mı? Aa, iğrenç derecede, derecede iğrenç. Anlıyor musunuz beni?
Hoş geldiniz. üç milyon olmamıza çok az kaldı. O yüzden abone olursanız çok sevinirim.
Şöyle mi yapsam ya?
Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman
Ben normalde şöyle arkadan alıyordum ve şurası bakın şöyle oluyordu, kötü oluyordu. Şöyle hem şöyle duruyor. Ama bence böyle yapacağım. <coughs>
Ana ne çok biriktirmişsin öyle. Ver sen bakayım.
Şöyle.
Tablet almaya yeter mi? Daha yetmez yetmez. Şunları da ver. Sen biriktirmeye devam et. Sen bunları harcamadan ben senin yerine harcayacağım. Ay saklayacağım, tamam mı? Niye ya? O bozukluklarla kalsın sen de uğur parası daha çabuk birikir. Ya ama istediğim bir şey olursa ne olacak? Tam lazım olunca sen istersin, ben sana buradan veririm. Benim param boklu para. Alo tamam çıkıyorum kanka da hava nasıl onu söylesen. Kanka bir değişik vallahi, ben de anlamadım. Nasıl yani? İyi gibi kötü gibi şeyler tamamdır, geliyorum ben.
Şu an çok güzel gidiyorum. Bu arada arkadaşlar sizi de yoruyorum. Ben örüp geliyorum. Arkadaşlar size bu tarafı daha çok sevdiğimi söylemiştim. Bakın bu tarafı özendiğime bakın. Bu tarafın özendiğime bakın. Cidden ya.
İtmeyin ya. Açılın bir ya. Açılsanıza üstüme çıktın gerizekalı. Ahmet abi bir karışık tost bir ayran alabilir miyim?
Ya arkadaşlar sevmediğim şarkılar hani aklımda geçiyor. Mesela bir tane şarkı var. Seviyorum kız seni anlamıyor mu? He he falan yapıyorlar. Arkadaşlar o kadar gıcık ki. İğrenç, cringe. Ya arkadaşlar izlemek istemiyorum artık. Kardeşlerim izliyor. İyi ya. Anlıyor musunuz yani beni ya?
Ee kanka sen bir şey almıyor musun?
Beni kimse anlamıyor.
Ya.
<laughs> Tabii bir tane aşkım var benim İnci. O beni çok anlıyor. Geçen <laughs> cringe videolar izliyoruz. Ama bu cringe videolar nasıl cringe videolar anlatamam size. Ya cringe'den nedense cinsele geçiyor.
Ne yapıyorsun?
Ne alakaysa artık. Şöyle yapacaktık değil mi biz? Neyse. Bu ne lan? Ne oluyor lan?
Tövbe estağfurullah.
Hocam başlıyorum.
Lan?
Altı harfli hadi söyleyin. E kesin vardır. E. Yok. Q. Yok. Senin ben. A. Var var. U. Yok. Abi ne yapıyorsun? Hepsini söyleyin. Hayır ya böyle yapılıyor. Kes sesini. V. Yok. T. Yok.
B. Y. K. O da var. L. Var. Ne? Tek R var değil mi? Kara yaprak mı? Evet.
Oh. Üç hocasıyım diye söylemiyorum ama inanır mısınız ortaokulda sizin yaşlarınızdayken hiçbir Türkçe sınavına çalışmamama rağmen hep en yüksek notları ben alıyordum deseydim ne derdiniz?
Nasıl oldu?
Hocam valla ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim. <laughs> Ben de senin gibi konulara dört göz derdim Buse.
Evet, saçım bu şekilde oldu.
Ne zaman açabiliriz ya? Dakikada on beş dakika var ya.
Çık.
Sessiz ol. Allah Allah, herkes konuşuyor, bir tek bizi görüyor. Kalk sen kalk kalk kalk.
<laughs>
En arkaya geç. Hocam ne alaka ya?
Arkadan da göstereyim size.
Hadi. Ya hocam başka yerde konuşuyor, hep siz görüyorsunuz ya. Ay tamam ya. Of kanka.
Aa, neyse.
Evet, iyi dersler çocuklar. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar saçım böyle oldu. Sizi de seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.